Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yeni bir video ile yine sizlerledir. Sizlere ünlü oyuncularımızdan olan Gökberk Demirci ve Özge Yağız'dan gelen güzel paylaşımlarla geldik. Umarız videomuzu beğenirsiniz. Videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Gökberk Demirci ve Özge Yağız'dan gelen güzel fotoğraflar sizler içindir. Yemin dizisinin başrol oyuncusu Gökberk Demirci sete hazırlanıyor arkadaşlar. Setten gelen güzel fotoğrafları bir sonraki videomuzda sizlere sunacağım arkadaşlar. Güzeller Güzeli Özge Yağız da Sol Yanım dizisinde sete çıkacak. Ağustos'un 15'i sete çıkan dizinin çekimlerinden yeni videoları, resimleri sizler için sunacağım. Bizden bu kadar.